Hocam bitti, şampiyon muyuz hocam? Hocam şampiyon muyuz? Baksanıza be. Baksanıza beyler, bakın. Taraftarlar niye durgun? Ne oldu? Aha, sezonun oyuncusu ödülü kim alacak? Ardenovic oyuncu kariyerimizin 14. bölümüyle karşınızdayız. Bugün artık sezonu bitiriyoruz. Her şey belli olacak. Her şeyden kastım şu: şampiyonluk ve kupa arkadaşlar. Kupa finali var Bayern'e karşı. Bence şampiyonluğu artık verdik diyebiliriz. Yani burada 6 puan fark var. Tabii ki ne olacağını göreceğiz. Dortmund maçıyla bölüme başlayacağız. Beğeni ve yorum bekliyorum dostlar. Seriye destek. Önceki videoda hangi takıma gidelim demiştim. Napoli'yi istemediğinizi gördüm. Napoli istenmiyor. Tottenham'ı çok isteyen kardeş vardı. Bunu da değerlendireceğiz, haberiniz olsun. Yine farklı fikirleriniz varsa. Bir dakika ya, yolun. Niye Napoli kalmış bu? Aa, değiştiremiyoruz. Sadece şuradan değiştirebiliyoruz. Aa, zaten bunlar hedef kulüp. Değiştirsek de bir şey olmuyor. Napoli'ye şu anda biz hedef kulüp demiştik. Bilmiyorum, yazın yorumlarda ne istiyorsunuz, ne yapalım. Napoli'yi istemediğinizi gördüm ama Napoli mi Tottenham mı diye sorayım bir de. Belki de Premier Lig'e gitmesini istiyorsunuz Ardenovic'in. Dortmund maçı şimdi kritik bir maç bizim için çünkü Bayern'in puan kaybetmesi halinde avantajlı duruma geçebiliriz. Bayern Münih bu hafta kimle oynuyor ona bakalım. Mönchengladbach, bak bir şeyler olabilir yani. Sonraki maçı kimle Bayern'in? Frankfurt'la falan oynuyor. Aa, son hafta Dortmund'la oynayacaklar. Orada puan verirlerse iş değişir. Tabii bizim de bunun için bu maçı kazanmamız lazım kardeşim. Boniface, Schick, adam olun. Geçiyoruz maçımıza. Ya ne olur kazanalım maçı, yeter tamam, beni sevmiyorsunuz, hocamı da sevmiyorsunuz anladım da. Yeter artık ya. Hocam bunlar bize kumpas kuruyorlar, bak size söyleyeyim. Önceki maçları o yüzden verdik bak. Hadi bakalım Brate. Karşı tarafta Lukaku falan var. Çok güzel aldım pası. Şimdi verdim. Verdim, şuradayım. Şöyle tekrar istedim. Sağ tarafı görmek istedim. Harikayım. Frimpong. Frimpong hemen atalım. Hemen dönüp dönüp pasını versen gol olabilirdi. Yapma Frimpong. Ceza alanına doğru geçiyorum. Güzel pas, güzel pas. Bitiririm. Çok temiz vurdum. Bitiririm dedim. Çünkü niye? Ben Balkan tankıyım. İşte bu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dortmund'a karşı takımımı öne geçiriyorum. Çok rahat bir hücum oldu. Çok rahat bir şekilde bitirdik. Mevzu budur abi. Kaçıyorum. Güzel top. Güzel top. Vurdum. Of Kobel. Yapma be Kobel bak. Akıllı ol Kobel. Buradayım. Şuraya doğru geldim. Bana doğru gelen bir top rövaşata vurayım dedim. Bensebaini'den döndü. Git git, bırak beni, bırak. Gitmeye çalışıyorum. Aha, vururum kafayı. Vuramadım. Şik verdi şimdi. Vurdum, olmadı. Olmadı. Dönen top Gabriel. Nereye ortaladın be? Güzel döndüm. Güzel gittim. Şimdi gidiyorum. Verdim sağ tarafa doğru pasımı. Kaçıyorum. Aradan kaçıyorum. Aa, veremedin topu, veremedin. Veremedim. Bu alverleri iyi yapmamız lazım. Yalnız kavga ettikten sonra takımın bana karşı tavırları biraz daha iyi gibi gözüküyor. Öyle şekil falan yapamıyorlar. Anladılar herhalde nasıl bir tank olduğumu. Ya da ben zaten gitme niyetim var ya, artık uğraşmıyorlar benimle, o da olabilir.
Ulan bu adam zaten gidecek diyorlardır. Hop indirdim şöyle. Frimpong yürü. Yürü Frimpong. Gidiyorsun Frimpong, adamsın. Adamsın, ceza alanındayım Frimpong. Döndün, verdim pasını, kime vereceğim? Şöyle vereyim dedim. Emrecan girdi araya. Bizde kaldı top. Frimpong şimdi açtı ortayı. Vurdum. Of Kobel yeter ya. Ya bir de sol köşeyi yapacakmış gibi yapıp sağa vuruyorum, yine olmuyor. Yine olmuyor. Kobel iyi anlıyor beni. Kobel beni çözmüş abi, videolarımı izlemiş. Oha Saliba manyak burada olmadı. Çok iyi pas be, çok iyi pas. Ceza alanında kim var? Ceza alanında pasım verdim. Vur Şaka abi. Abim benim, işte bu. İşte bu Şaka abim, harika attın, asisti yaptım. Asisti yaptım, adamsın Şaka abim benim be. Adamın kralı harika attı, harika. Olay budur. Olay budur abi, mevzu budur yani. Helal olsun. Şimdi verdim Boniface'e. Boniface yürü. Yürü, ben de kaçıyorum. Ben de buralardayım, offside'dayım. Şimdi offside'dan çektim, buradayım Frimpong. Oğlum nerede verdin bana ya? Tamam döndüm, ceza alanına açacağım ortayı. Açtım ortayı, korner. Korner. Frimpong öyle pozisyonlarda verme. Ben daha boştayken ver. Santrfor'um ben ya. Korner kullanılıyor. Bana doğru gelmedi. Şik vurdu. Neler oldu orada? Neler oldu orada? Hocam atacağız hocam, tamam. Atacağız, merak etmeyin. Çekil lan önümden. Önümden çekil. Aha bana doğru geldi. Berkay Özcan. Şuraya doğru oynadım. Ceza alanına girdim. Ortayı istemiştim. Güzel pas. Uf. Vurdum ama Schlotterbeck'e çarptı. Hocam. Ya korner kullanacağız ama böyle olmaz ki. Brate pasite bunlara biraz ya. Gol vermeden oynayalım. Aa hocam. Faul yok mu Brandt? Brandt faul yapmadın mı? Bak ayağını alıyordum Brandt'ın, az kalsın kırmızı yiyecektim. Tamam tamam. Kaleye de Castells döndü ya, onun sakatlığı verdi. O dönünce bir şenlendik abi bu arada ya. Uf. Şöyle paslara hastayım. Böyle paslar verince müthiş hissediyorum kendimi. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Uzun oynasana bana. Uzun, böyle topları da seviyorum. Koşturun beni. Alırım ben onu. Oy Emrecan ne yaptın bana? Aa, orada iyi çalım attı ama böyle alırlar Emrecan topu. Akıllı ol. Akıllı ol Emrecan. Şimdi verdim pasımı. Patrick Schick. Harikayız. Harikayız. Yapma Boniface. Dön bana. Dön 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 Schick dön. Vurdum uzaklardan ben Sebay'ını be. Ulan ya. Yapma abi be. Çok iyiydi. Çok iyi pas. Brate neredesiniz? Brate döndüm oynadım şöyle. Haydi. Haydi gidelim. Frimpong aradan verebilirsin pası. Evet evet. Geçemedim orada. Alamadım önüme. Önüme alamadım. Ya zaten 2-0'ın rahatlığı var. Rahatlığı var da böyle hatalar yapmayın. Yeriz bir anda iki tane gol. Yapmayın. Gir araya gir. Bırakma. Bırakma. Bırakma bırakma. Öyle bağırınca tuttu bak.
Allah Allah, sinirden küpe döndüm burada ya. Çok güzel sıyrıldım be. Harika sıyrıldım, gidiyorum şimdi. Gidiyorum, neredesiniz neredesiniz? Vereceğim pasımı. Harika gittim. Patrick Schick, ben boştayım, oyna bana düzgün. Mal oğlu mal. Mal oğlu mal yani o kadar çalım atmıştım pozisyon öncesinde. Mal oğlu mal, al ben de kaybettim. Salak gerizekalı ya. Çok sinirlenmeye başladım. Bu takımda benim sinirlerim bozuldu. Yeni bir başlangıç yapmam lazım. Yani burada şampiyon bile olsak yeni bir başlangıcı hak ediyorum bence artık. Bu ne abi ya? Al golü de yiyeceğiz. Schick orada dönse şöyle bana verse bomboş kaleye atacağım ha. Keşke ona vermeseydim ilk başta pası. Benim hatam, ona ne pas veriyorum ben? Uzaklaştırdım, hadi biri yok mu? Wirtz, Grimaldo, kaçıyorum, görün beni. Görün beni, güzel pas. Güzel pas, şimdi gideceğim. Şimdi gideceğim. Lan nasıl aldın topu? Of, ayağını aldım adamın hocam. Hocam tamam, sarı karta razıyım hocam, tamam. Sinir oldum orada çünkü. Ulan ya neyse tamam, maç bitti, 2-0 kazandık, güzel oldu. Orada tam hata çıkıyordum, hakem maçı bitirdi de. Taraftarlar mutlu. Ben de mutluyum şu an, takıma sinirli olsam da ben de mutluyum. Bayern'in puan kaybetmesini bekleyeceğim. Ya bir kupa istiyorum kariyerimde ya. Bir tane kupa kazanayım. Bak hep maçın oyuncusu ödülü alıyorum. Acaba sezonun oyuncusu da ben olacak mıyım? Onu da göreceğiz. Süper Lig'de tören yapmışlardı. Burada yapacaklar mı acaba? Abi biz bu kişilik şeyinde bir türlü açamayacağız şu şeyi ya. Yeşili arttırıp sert şutu açamayacağız abi. %50 başına buyruk falan olamayacağız biz. Olmuyor yani. Köln'e karşı oynayacağız. Köln'ü yenmemiz lazım. Bir hızlı simüle edelim burada. Ardenovic kesin gol atacak. İzle. İzle, golü var. Güzel güzel. Bak golü de var. Güzel abi. Oo, fark 3'e düştü. Bayern maçı kaybetmiş lan. Şimdi Leipzig'le oynayacağız. Leipzig iyi takım abi. 67 puan bir de. O da bizim 3 puan gerimizde. Leipzig maçımız var. Ardından Stuttgart'la oynuyoruz ve sezon bitiyor. Tabii ki hala Bayern Münih'in puan kaybetmesi lazım yani. Sezon bittikten sonra DFB Pokal finali de var. Sıkıntı maçlar abi. Sıkıntı maçlar, ben size söyleyeyim. Büyük sıkıntı. Ama Ardenovic oynamaya hazır. Her zaman katkı vermeye hazır kardeşim. Tamam ya Schick, seni mi dinleyeceğiz? Tamam falan diyorum da neyse. Bozmayayım şimdi, yalandan kafamı sallayayım da. Haydi brate haydi. Haydi iç sahada kazanalım. Leipzig'i yenersek bak kesin Bayern puan kaybedecek, ben size söyleyeyim beyler. Hocam tamam, faul yaptım hocam, tamam. Evet fauller hocam, uzatmayın, oynayın hadi ya. Zaman gidiyor. Geçtim rakiplerimi, harika geçtim. Boniface'i gördüm. Boniface içeri oyna. Müthiş müthiş müthiş. Hocam offside falan yok, yapma ya. Yapma hocam ya. Ulan be, offside falan yok hocam, ne güzel pas bana gelmişti. Nasıl offside hocam? Hocam nasıl offside? Ulan santimle offside ha. Ya abi ya. Şöyle çalımlarımı yapmak istemiştim. Ayağımdan açıldı top, kaybettim. Kaybettim. Basıyorum önde. Önde bak. Bak nasıl basıyorum önde bak. Herkese koşuyorum bak. Bak herkese koşuyorum bak. Bırakmıyorum bak. Böyle mücadeleci santrfor var mı lan?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Boniface önüme doğru atarsan havadan olur. Tamam, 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 tamam. İçeri geçiyorum. İçeri geçiyorum. Ceza alanı içindeyim. En arka direkteyim. Kötü bir orta geldi bana. Gelmedi o top. Bastırıyordum, alamadım. Güzel pas hocam. Offside yok bunda da, yeter, her şeye offside çalıyorsun ya. Her şeye offside veriyorsun hoca, nasıl top oynayacağız biz? Yalnız Leipzig top göstermiyor ha. İlk yarıda bir atak yaptık. Ah işte o offside olmasaydı müthiş olacaktı ya. Rakibin direncini kırmış olacaktık. Şimdi herifler atak yapıyor. Bizim yarı sahaya kuruldular yani. Morata falan bak, bunlar sıkıntı adamlar. Morata bize karşı çok iyi oynamıştı en son. Angelino da burada ha. Angelino neyse. Neyse, Angelino'dan sıyrıldı. Pasımı vereceğim, işte bu. İşte bu, çok güzel gittim. Şimdi kaçıyorum. Kaçıyorum. Şik. Şik tut topu, tam oyna bana. Ya o pası bana verebilsen akacağım oradan, işte önümde açık ya. Beyler beyler, baskı nerede? Baskı nerede? Baskı nerede? Baskı nerede? Herifler ceza alanına girdi. Nerede baskı? Golü yiyorduk. Adam biraz daha sağa vursa goldü. Kaleci de tutamayacaktı. Herifler zaman geçirmeye de oynuyor ha. Harbiden zaman geçirmeye de oynuyorlar lan. Berabere kalmak sizin ne işinize yarayacak? Sizin bizi yenmeye çalışmanız lazım. Zaman geçirmeye değil. Herhalde zaman geçirip sonda bir tane tıklatırsak bunları yeneriz gibi düşünüyorlar. Böyle bir düşünceleri olabilir. Beni oyundan soğutup gol atmamı engelleyecekler belki de. Öyle bir dünya yok ama. Öyle bir dünya yok, onu uyandırayım. Ben bir anda atarım, aklınız şaşar. Bir anda golü atarım, aklınız şaşar bak. Söyleyeyim. Söyleyeyim. Bir anda atarım, ayağımdan açtım topu. Ceza alanında kim var? Lan geçsenize, niye geçmediniz? Atarım böyle. Atarım lan böyle, bir anda atarım dedim. Bir anda atarım dedim. Ceza alanının içine pas atacaktım. Neredeydiniz oğlum? Neredeydiniz? Ya pas istiyorsun, boşa geçmiyorsun be kardeşim. Neyse son anda vurdum. İyi ki girdi var ya. Kaleci de açılmıştı. Tam pas atayım mı atmayayım mı derken ayağımı uzattım, golü attım. İşte böyle be. Kalkın ayağa, 36. golüm ligdeki. Çok iyi be. Çok iyi. Vereceğim pası hocam. Neyse tamam, ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Seninle görüşmeyelim Hendrix, bak akıllı ol ha. Oyna şöyle, tamam. Hocam neredesiniz? Verdim pası, tamam, sıkıntı yok. Frimpong. Frimpong gitsin, orta açsın oradan. O da olur. Patrick Schick. Patrick Schick ortaladı. Aldım önüme. Vurdum uzaklardan Gulaksi. Yapma be. Göğüs kontrol yapıp harika vurmuştum. O Xavier'e bak nasıl kontrol etti lan topu. Acayip kontrol etti ha. Of hocam, özür dilerim hocam. Hocam kırmızı verme. Oh. Oh hocam, korktum biliyor musun? Kırmızı vereceksin diye korktum hocam, tamam. Tamam, beni sakinleştirmeyin, tamam ya. Sakinim ben. Ayağım kaydı orada, adamın üstüne düştüm. Topa koşarken ayağım kaydı ya. Çok iyi pas be. İşte böyle paslar bekliyorum ben. Böyle pasların hastasıyım. Böyle pasların hastasıyım. Golleri yazarım böyle paslarda. Ardenovic burada. Hadi bakalım Brate.
İşte bu. Sarajevo bebeğim. Sarajevo. Çok güzel gittim be. Var ya orada artık zaten böyle bir pas geldikten sonra golü atmak benim için kolay. Yeter ki böyle paslar gelsin. Hocam beni çıkarabilirsiniz artık, haberiniz olsun hocam. Ben çıkabilirim artık. Oyun durduğunda beni alın oyundan. 2 yaptık zaten. Bundan sonra da bir şey olmaz. Bir tane daha atar mıyım çıkmadan önce be, oyun durmadan? Bir tane daha atar mıyım acaba? Şaka aldı topu. Harbi geliyoruz. Bir tane daha gole geliyoruz. Aşağıdayım Hoffman. Hoffman helal olsun. Vurdum. Gol. Hat-trick yapıyorum lan. Hat-trick yapıyorum. Bu takımı şampiyon yapacağım ben. Fotoğrafını çekin bu anın. Fotoğrafını çekin. Hoffman harika pas attı var ya. Sağa gösterip sola acayip pas attı. Bu Hoffman keşke Schick yerine falan sürekli oynasa ya. Hocam. Hocam çıkıyorum oyundan, eyvallah hocam. Hadi bakalım. Harbiden acayip attım ya. 3-0 kazanıyoruz. Gayet güzel. Bayern'in puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Kaybetmiş Bayern, Dortmund'la berabere kalmış. Beyler şampiyonluk geliyor ya. Şampiyon olabiliriz hocam. Evet hocam, işte bu, adamsınız. Yüksek maç performansı diyor. Eyvallah kardeş, tabii ki yüksek maç performansı. Kendimizi takdir edeceğiz. Şu şeyi artık yapmak istiyorum, kişilik bilmem nesini. Bu arada yaz tatilinde ne yapacağımızı da planlamamız lazım. Bir dakika bakalım ne yapabiliyormuşuz acaba? Kulüp sponsoruyla tanışma, kulübün topluluk çalışmasını övmek, topluluk projesine uğramak. Yani bunlara bakılır. Böyle yaz tatili mi olur? Himalayalara bir yer şeye gidelim. Hawaii'ye gidelim abi. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunlar berabere kaldı. Arada 3 puan vardı. Nasıl hala bir puan önümüzdeler? Aynı maç sayısıyla. Ben onu anlamadım ya. Bunlar berabere kalmadı mı abi? Dortmund'la berabere kaldılar. Şimdi kimle oynuyorlar? Frankfurt'la oynuyorlar. Siz görmüyorsunuz. Frankfurt da fena takım değildi ama yani bunlar berabere kalmıştı ya. 3 puan önümüzdelerdi ama. Doğru, tamam, 3 puan önümüzdelerdi. Kaybetmeleri lazım ya da berabere kalmaları lazım. Bir dahaki şampiyon olalım. Ona hesaplayamadım. Ben bir an biz öne geçeceğiz sanıyordum. Saçma sapan bir şey ya. Vallahi biz maçımızı oynayalım da gerisini artık göreceğiz ya. Göreceğiz, geçiyoruz maçımıza. Bu Stuttgart'ta puan vermiştik, hiç unutmuyorum. Stuttgart'ta puan verdik biz. Biliyorum ben. Şimdi vermeyelim Boniface abi, öyle yürüme. Normal yürü gel işte. Haydi Brate, güzel bir şekilde bu maçı kazanalım. Havada yağmurlu. Sezonu şampiyon tamamlayabiliriz. Bunun inancıyla oynamamız lazım ya. Kaptan abi sen de bir şey söyle Şaka abi. Tamam, sence de öyle, anladım. Tamam. Topu da çok kötü kaybettim ya. Soldan kaçıyorum. Soldan kaçtım. Soldan kaçtım. Ayağımdan açtım topu. Hava yağmurlu, yetişemeyin. Yapma be Ito, yetişeme. Ito. Ito, senin ismin çok güzel. Özellikle Türkçe'de senin ismin oh çok güzel yani. Ito diye bağırırlar sana. Bırakma bak, yiyeceğiz golü. Bırakmayın abi, bırakmayın. Şampiyon olmak istiyoruz. Bayern maçı ne oldu acaba? Kafamda dönüyor o düşünce, biliyor musun? Bayern maçını düşünüyorum sürekli. Acaba aldık mı, ne yaptık? Bırakmayalım, bırakmayalım. Bırakmayalım. Hayır, hayır. Tamam. Kenardan keşke söyleseler bize Bayern maçını. Daha gol yok mu? O yüzden söylemiyorlarmış. Daha gol yokmuş. Tamam, gidiyorum Grimaldo. Grimaldo gidiyorum.
Hadi abi birazcık hareketlenelim ya. Tamam, neredesiniz? Santrforum ama işte buralarda top almazsam takım bir şey yapamıyor. Çok iyi gittik oraya kadar. Bak Şik'e bak. Ya bu Şik ne yapsın mesela? Takım baskısını da ben yapayım. Defansı da ben yapayım ya. Kaleye de ben geçeyim mi? Neyse orası sağlam. Orada Castells var. Aha. Oyna havadan. Kaldır oyna topu. Yok oynayamaz. Mal çünkü. Bak nereye attı. Fena da atmadı aslında da. Bana oynasaydın daha iyiydi ya. Rövaşata vurdum olmadı be. Ulan. Ulan şu rövaşataları tutturamıyorum abi ya. Tutturamıyorum şu rövaşataları. Şöyle verdim pasımı. Lan niye almıyorsun topu? Şik. Şik güzel pas işte, senden bunları bekliyorum. Vurdum. 90'a yazdım lan. Ceza alanında bana topu verin ve gol olmasını izleyin. Ardenovic burada. İşte bu, Bayern puan kaybetsin hadi artık ya. Hadi artık o son maçında da puan kaybetsin. Şampiyon biz olalım. Harika bitirdim topu, harika. Neyse tamam bir golü attık. Bir golü attık, iyi oldu o. İyi oldu o. Tamam 1-0 öndeyiz. Bayern ne yaptı onu merak ediyorum abi. Telefonda vermiyorlar ki devrelerde. Tamam şık konuşma benimle çok ya. Eskiden abi diyordum da yok değmezmiş yani. Haydi brate, haydi brate. Bu takımı şampiyon yapmak istiyorum. Bastım hocam, bir şey yok orada. Bunlara faul çalma hocam ya. Bunlara faul çalma hocam artık yani. Neyse tamam basıyorum basıyorum. Moral bozmak yok. İkinci yarıda iyi oynayalım. Bir tane daha gol sıkıştıralım araya. Rahatlayalım abi. Çünkü bu maçı verdiğimiz için şampiyon olamazsak falan çok üzülürüm. Zaten Stuttgart'ta bir kere puan kaybettik abi. Günün sonunda şampiyon olamazsak Stuttgart yüzünden olamayacağız. Beyler basmıyorsunuz. Basmıyorsunuz adamlara. Topu almak istemiyor musunuz? Ben anlamadım. Basmıyorsun şaka abi. Abi. Hah. Hincape sonunda bastığında aldın. Boniface bomboş ileride. Boniface bomboş abi. Kimse atmak istemiyor Boniface'i, anlamadım. Ya da Boniface bağırmıyor ki ben burada boşum diye. Neyse aldım topu gidiyorum. Aldım gidiyorum. Çektim topu. Harika boşalttım önümü. Yapma, Ito'ya çarptı. Ito. Son anda nereden soktu ayağını? Manyak mıdır nedir? Tamam buralardayım. Gelmedi bana korner. Şimdi şöyle alır mıyım? Alamadım. Yapma yapma, geri koşuyorum. Önüne kayayım. Alamadım topu beyler. Ya beyler basıp alamıyor musunuz be? Ben santraforum gelip top almaya çalışıyorum. Yeter artık ya. Santraforken gelip top almaya çalışıyorum. Tamam kaçıyorum. Şuraya oyna şöyle, helal olsun. Helal olsun, ceza alanını görürüm. Çektim şöyle topu, kim geliyor? Pasımı verdim. Çok kötü pas verdim ama olsun. Bir tane hatada ben batırayım abi. Kusura bakmayın brate. Ceza alanına doğru giriyorum. Çok iyi. Kaybettim topu. Ah! Sinir oldum şu anda. Tamam aldık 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 aldık. Devam. Devam. Grimaldo uzun oynadı. İndiririm orada. İndirdim Boniface. Vur! İşte bu Boniface lan, ne yaptın? Ne yaptın? Gol olacağını hiç düşünmüyorum sen ilk vurduğunda. Gol olacağını, sen kilo mu aldın Boniface? Ne yaptın ya? Harbi kilo almış ha. Böyle değil de bu.
Yalnız dana gibi vurdu oradan. Bütün kuvvetiyle vurdu. Helal olsun be. Boniface müthiş vurdu, müthiş. Gol olmasını hiç beklemiyordum. Hoca da oyundan aldı. Wirtz'i koydu Boniface yerine. Hadi ya, hadi topu alalım biraz. Neredesiniz Brate? Yeter lan, kayıp alırım topu ben. Ben istesem alırım böyle. Geçeceğim hocam. Hocam bizde hocam. Hocam bizde. Yalnız ne biçim aldım topu harbiden. Ben bir şey yapmasam takım hiçbir şey yapamayacak. Bu takımı bu sezon ben bu hale getirdim ha. İkinci de olsak bu takım için büyük başarı. Ben olmasam 5. olur bunlar. Bak Stuttgart bizden daha iyi takım, ben size söyleyeyim. Hincape ben size söyleyeyim, bunlar bizden daha iyi takım. Beni Stuttgart'a koy daha iyi olur. Öyle söyleyeyim yani. Baksana nasıl top yapıyorlar. Bizimkiler yapamıyor abi. Birinin ayağını kıracağım, sinirlendim. İyi top yapıyorlar ya. Hocam bitir artık maçı, şampiyon olalım bari hadi. Şampiyon olursak gazetelerde şey yazması lazım. Hani Ardenovic geldi bu takımı bile şampiyon yaptı denmesi lazım. Boşnak tankı, kupa canavarı falan demeleri lazım bana şampiyon olursak ya. Öyle bir şey yani. Öyle bir imkansızlık şu an. Hocam bitti, şampiyon muyuz hocam? Hocam şampiyon muyuz? Baksanıza bir. Baksanıza beyler, bakın. Taraftarlar niye durgun? Ne oldu? Şampiyon olduk mu olamadık mı? Bayern Münih kazanmış. Şampiyon Bayern Münih, Allah kahretmesin ya. Yalnız herkes mutlu. İkinci olduğumuz için bile seviniyor herkes. Ben anlamadım. Aha. Sezonun oyuncusu ödülü kim alacak? Ben mi alacağım? Ne olur ben alayım. Cannavaro abi sunuyor. Aha ben aldım. Ben aldım, işte bu. İşte bu, sezonun oyuncusu benim. Selamlar. Selamlar. Tabi böyle bir takımda çok fazla gol attım. Kaç gol attığımı saymadım abi, biliyor musun? Neyse. Neyse işte bu. Dzeko abime de kesinlikle selam yolluyorum. Onun yolundan gittim, futbolcu oldum. Brate Sarajevo diyorum. İşte bu be. Takım arkadaşlarıma da iyi günde kötü günde teşekkür etmiş olayım yine. Hocam, hocam çok önemli, Xabi Alonso hocam. Selamlar bütün oy kullanan herkese selamlar. Beni layık gördüğünüz için adamsınız. Yalnız Ardenovic 2 sezondur top oynuyor. 2 sezondur da sezonun oyuncusu seçiliyor. Tabii ki üzüldüğümüz nokta şu. Yani şampiyon olamadık. Şampiyon olamadık. Bundesliga'yı ikinci bitirdik. 1 puanla kaçtı şampiyonluk. Diyecek hiçbir şey yok. Burada nerede mesela berabere kaldığımız hangi maç varsa onun yüzünden şampiyonluk gitti. Görüyor musunuz? Bak Schalke, Freiburg, bu maçlar yüzünden şampiyonluk gitti abi. Rezalet. Ligde Wolfsburg'a yenildik. Tabii Bayern'e yenildik, o da var. Onlara da 1-0 yenildik. Frankfurt beraberliği falan. Rezalet abi. Biz Stuttgart'ta da puan kaybetmiştik değil mi? Onu merak ediyorum. Ona bakacağım bir. Stuttgart'ta puan vermiş miydik? Bulamadım Stuttgart maçını. Ben görmedim, belki siz görmüşsünüzdür. Yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Yatırım hazır diyor. Aha, param gelmiş mi? Çüş, çok fazla para geldi. Çok fazla. Sezonun en iyi oyuncusu seçildim. Tabii ki sponsorlarla yeni anlaşmalar yapalım abi. Sponsorları güçlendirelim. İnanılmaz şeyler olacak. Çünkü Bayern Münih'le kupa finali oynayacağız ve ardından da gideceğimiz takım belli olacak. Peki sizce Ardenovic hangi takıma transfer olsun? Seçenekler belli. Yorumlara yazmayı unutmayın. Burada bölümümüzün sonuna geldik. Sezonun oyuncusuyuz. Şöyle bir istatistiklerimize bakmak istiyorum. DFB Pokal'ı geç de orada da birinci oluruz. Bundesliga'da 39 gol. 34 maçta 39 gol. Asiste bak, 34 maçta 13 asist, yine birinciyiz. Palacios'la Schick'i de buralarda üste biz çıkarttık ya golleri atarak. Onu da söyleyelim. Evet, gol yenmeyen maçta da kalecimiz birinci. Avrupa Ligi'nde ne oldu onu merak ediyorum. Avrupa Ligi'nde Ardenovic'in bir şeyi var mı? Çünkü çok fazla gol atmıştı. Evet, Avrupa Ligi'ni Ardenovic gol kralı olarak tamamlıyor. Elendiğimiz turnuvada gol kralı olarak bitiriyoruz. Vay be. İşte Ardenovic böyle bir adam abi. Gol makinesi bu adam. Bu arada Avrupa'da da final Atletico Porto. Bizi Porto elemişti abi. Demek ki finale kalırmışız ya. Burada bölümümüzün sonuna geldik. Dediğim gibi önümüzdeki bölüm Bayern Münih'e karşı DFB Pokal final maçımız var. Ve ardından da transfer olabiliriz. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. O zaman dostlar, sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.